Uyku, bebeğinizin büyüme ve gelişimi için en önemli vitaminlerden biri. Ama kaç saat uyumalı? Gelin yaş gruplarına göre inceleyelim. sıfır üç ay yeni doğanlar. Yeni doğanlar on altı on sekiz saat uyuyabilirler. Daha yeni uyandı, yine mi uyuyacak? Evet, onlar minik birer uyku ustası. üç altı ay on dört on altı saat uyurlar. Gece uykuları uzar ama gündüz kısa şekerlemelere devam. altı on iki ay on iki on dört saat uyku ideal. Sabah altıda enerjik uyanıyor. Normal, biyolojik saatleri erken çalışır. bir ile iki yaş, on bir on üç saat uyku yeterli. Geceleri çok hareketli, gündüz uykusuz diyen anneler. Tek öğle uykusuna geçiş dönemi başladı. Unutmayın, uykusunu iyi alan bebek daha mutlu, daha sağlıklı bebek demektir. Uykusuzluk, huzursuzluk, iştahsızlık ve gelişimde aksama demektir. Bebeğinizin yaşına uygun uyku düzenini destekleyin çünkü büyüme uykuda gerçekleşir.